Hayri, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bize bugün ne anlatacaksın?
Sevim'le görüştüğünü hepimiz biliyoruz.
<laughs> Yani işte herhangi bir şey anlat. Mesela bugün ne yaptın? Her zamanki gibi başına eğlenceli bir şey gelmiştir.
Ha, ha.
Tabii efendim.
İki böcek gördüm.
<laughs> İki böcek gördün <laughs> ve sonra iki... Alo? Buyurun.
Oğlum Mert, ben Basri amcan.
Merhaba Basri amcacığım. Babamı mı istiyorsun Basri amca?
Yok evladım.
Sevim'i gördün mü?
Neyi?
En son adamlar Sevim'i kaçırmaya çalışıyordu.
Yardım edin! İmdat!
Sevim?